Hey yo, what's on the phone?
What's on is bass?
Tekniğim delip geçecek sana girmesin diye tut bir dilek. Beni görmeden konuş siktiri çek. Cok guveniyosun kankine acmaz air bag. Yaz bir kenara sen king is back. Kimisi toplu gezer aga kimisi tek tek. Başına bir bok değilsin varsa yürek. Gelebilirdin yalnız bu yakışmadı pek. Neyse salla geçsin kahpe demek. Sokakta boş adam olma çaba sarfet. Keyfine bak işi gücü bul yap bir göbek. Yaşam güzel ölümü geç gör bebek. Gene bildiğini yap ama bana bulaşma. Akıllı adam ol lan kana bulaşma. Sen kim köpek artist bana yanaşma. Bilmem kaç yaşında başında kaçında olur açılma. Sana rap Alizade'den kalmış bana killadan. Sokakta rap yaparım soruyorlar kim bu adam? Kısaca özet geçeyim ben eğitim aldım Fuat'tan. İki tutam aldım cezadan bir tutam Fuat ve Sagopa'dan. İlk başlarda sakinim ben hiç görmezsin defans. Öne geçtiğinde sevinme lan verdim sana avans. Rahatsızın teki kolpacı yanındaki de abisi. O kadar çok olay var ki herkes şehrin adisi. Şehrin adisi. Şehrin adisi. Anlamam Halloween benim işim almak win. Benim için önemlidir aktarabildiğin karakterin. Gel ben sana söyleyeyim aktarabileceğin tek şey genotipin. Fazla yaklaşma bana en mutlu günlerinde bile sert bakan o tipim. İt köpek olun lan aranızda savaşın. Motorlara çekin alta otobanda yarışın. Rapime kulak verin gelin bize yanaşın. Artık adaşım var oğlum o da benim adaşım. İt köpek olun lan aranızda savaşın. Motorlara çekin alta otobanda yarışın. Rapime kulak verin gelin bize yanaşın. Artık adaşım var oğlum o da benim adaşım. İnanmıyorsan analiz et önünü aç grafik. Müge Anlı'da hikayeler fazla pornografik. Bir iş başında koş desen ona ayırmaz vakit. Senin beynini yiyip bitiren düşüncendir kofik. Yeah. Ah. Wow. Brrra. Yes, sokaklarda tecrübe edinirken bana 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 Kalkmasın götün, çatmasın ölüm bir de yakmasın gönül. Geçmiyor ömür valla deşmesin hüzün, eşmesin yaraları. Bak iki gözüm bırak numaraları. Kalkmasın götün, çatmasın ölüm bir de yakmasın gönül. Geçmiyor ömür valla deşmesin hüzün, eşmesin yaraları. Bak iki gözüm bırak numaraları. Beyinde depolama bitmiş televizyondan bozuk hard disk. Sana attığım punchlar gece ağrı yapar sabah patlar apandis. Namussuzu parçaladım diye yatacak olursam yatarım hapis. Kelimelere sıkışmam sakin ol çünkü çok var atılacak daha diz. Kendine gel lan kafaları bulman hiç hoş değil var çok yerimiz. Rapin damarında Serkan poptaki Tarkan sevmediysen yapma kapris. Moda haline gelince mi oldun lan değişik kendini yaptın ateist. Batı'yı özendiğin için değiştiğini git kendine yaptır vaftiz.